Bursada bugünden herkese merhaba. Bugün Bursalılara Millet İttifakı'nı mı, Cumhur İttifakı'nı mı destekliyorsunuz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar söz Bursalılarda.
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Kılıçdaroğlu kim ki? İki kelimeyi bir araya getiremiyor, nasıl ülkeyi yönetecek? Fındığın başkenti Şanlıurfa diye. Bu adama mülke teslim edeceğim. Bu kadar depremler oldu. Kentsel dönüşüme karşı çıkan, mahkemeye veren devleti oydu. Şimdi de sorgu soruyor. Şu olaylar bir geçsin, o da yargılanacak. Kılıçdaroğlu ne yapmış? İki koyunu güdüp de akşamına kapıya getiremez Kılıçdaroğlu. Bu ülkeyi biz buna öyle adamlara teslim etmeyiz hayatta. Boşa uğraşmasın. Onu attılar Tayyip Erdoğan'ın önüne yem gibi, oradan gidecek. Daha da geri gelemez zaten. Bu sondur yani. Amerika ile Türkiye yönetilmiyor. Türkiye'yi Türkiye yönetir. Eğer Türk kanı varsa emir almayacaksın. Bildiğini yapacaksın bu ülkede. Gidip akıl almayacaksın dışarıdan. Bizim aklımız bize yetiyor. Hükümetimiz de yetiyor. Onlar öyle şov yapsınlar. Adam Şanlıurfa'da açıklama yapıyor, Antep'teyim diye ilan ediyor. Nerede olduğunu bilmiyor adam. Bunun neyine güveneceksin daha? Buna kaldıysa biz yandık. İp, ip asalım ağır, asılalım gitsin. Niye memnun değilim? Allah'a bin şükür. Şükretmeyen insan bereketi de bulamaz, parayı da bulamaz. Allah'a bin şükür. Evimi de aldım, ocağımı da aldım, şimdi arabamı da alacağım. Emekli de oldum. Daha ne sıkıntım olacak?
E Y T'den mi?
Evet. Kılıçdaroğlu önce bir kafayı yere koysun, iyi bir düşünsün. Ben ne yapıyorum diye. Ben onun yerinde olayım. Şu anda seçime gitmem, çekilirim. Maaşı gidecek çünkü. Dün açıklamalarını izliyorum aşağıda. Deprem bölgesinde diye çocuklar diye bayanlar acından ölüyor diye. Erkekler ölmüyor mu? Bayancılıkla bir yere varılmaz. Bu memlekette erkek de bayan da eşittir. Bayanlar hatta bizden daha özgür geziyorlar.
Türkiye'de kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum. Bir erkek olarak düşünüyorum. Hatta daha fazla. Bir erkek erkeğine kavga eder ama bir bayana kalkıp da bir tokat atamazsın. Şu an sokakta bile atamazsın.
Yapılmaması gereken bir şey zaten.
Yapılmaz zaten, olmaz yani. Ama böyle tarafçılıkla bir yere varılmaz. Diyor ki ben köprüleri yıkacağım, hastaneleri yıkacağım. Oğlum ne yapacaksın o zaman sen yıkacaksın da? Bu ülkeye ne yapacaksın? Amerika'ya getirip sokup ülkeyi mi mahvedeceksin? Yapılan şey yıkılmaz. Bir köprü yaptı, bir de ben yaptım de canımı ye. Ama kalkıp da ben Erdoğan'ın yaptığı köşk yıkacağım. Köşk ne demektir biliyor musun? Dünyadan insanlar geliyor bizim ülkemize. Gidip de bir o gecekonduda ağırlayamazsın. O köşk bu ülkenin ne kadar büyük olduğunu gösterir. Ama bunlarda beyin yok. Tayyip Erdoğan'ın babasının köşkü değil o. Yarın seçilemezse çekip gider. Kime kalacak? Kılıçdaroğlu geçsin o zaman, Amerikalılar otursun oraya.
Ferahlar. Yani Kılıçdaroğlu iktidar olamaz. Muharrem İnce kadar da oy alamayacak, ben iddia ediyorum. Bu Kılıçdaroğlu Muharrem İnce kadar oy alamayacak. Açık ve net. Alamaz.
Alır, alır.
Alamaz abi.
Alır, Alır.
Ya görürsünüz. Muharrem İnce kadar bu adam alamaz.
Yeter bu ya. Ama adam alır, niye almaz?
Alamaz.
Alacak, alacak.
yirmi beş senedir de bu memleketteyim. doksan dokuzda ben buraya geldim. Milletin cebinde bir kuruş para yoktu, iş yoktu, iş.
Şimdi bu adam Şimdi memleketi mahvetti, Türkiye mahvetti, tabii mahvetti.
Şu anda iş var.
Daha ne yapacaksın?
Neyini mahvetti
Savaş çıkıyor.
Elinde tespih geziyor. Nasıl böyle mahvetti?
Daha ne yapacaksın? Daha ne yapacaksın?
Tespihle geziyorsun. Böyle mahvetti burada.
Abi daha ne yapacaksın? Daha ne
Bu mu mahvetme? Mahvetme biliyor musun sen? Git doğuya bak, mahvolma öyledir.
Allah Allah. Git işine bak ya.
Elini atmış
Ya aşırı işine bak, bir tokat atarım sana.
Ya neye tokat atıyorsun?
Bu adamı bırakın ya.
Yaşlı başlı adamsın.
Haydi.
Kodumu indireceğim oraya ya.
Ya, ne yaptı? Çok şey yaptı ya. Daha ne yaptı ya?
Ne yapmadı?
Daha ne yaptı?
Senden gayrı bir tane daha var mı burada ne yaptı diye?
Söylüyor herkes. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Bak sen işine.
Deyin çıkın.
Yaşlı başlı adamsın.
Hayırlı kimse olsun.
Herkes fikrini belirtmekte özgür.
Şey yapmayın.
Ben de özgürüm. Bana öyle konuşamaz ama.
Tamam, siz belirtin.
Bak yaşı olduğu için ben saygı gösteriyorum. Emsalım olsa kaldırır gindiririm yumruğu o kadar aşağı. Ama benden büyük saygı gösteriyorum yine.
Hayırlısı
İşte C H P zihniyeti budur.
Ben C H P'li değil mi? Ben ama Allah tarafından konuşuyorum.
Zihniyet budur işte.
Allah tarafından konuşuyorum ya.
O zaman sen bana hakaret edemezsin. Tokat atamazsın.
Sen de bana hakaret edemezsin.
Sen, sen, ben sana hakaret ediyor mu?
Sen bana hakaret edemezsin. Bak oğlum git işine bak.
Ediyorum ben sana hakaret. Bak halen de aynı hareketi yapıyorsun. Emsalım olsa karşılık veririm ben sana. Abi söyleseniz ya.
Türkiye'yi mahvetti, mahvetti.
Bak cebimde aa, gez, çalışmadığım halde parayla geziyorum.
Ha. O da o, o çalma çırpma, o çalma çırpma, çalma.
doksan dokuzda ben ekmek bulamıyordum burada ekmek. Neyi çalmış?
Çaldı Türkiye'nin yarısı.
Herkes çalıyor. Bunlar çalmayacak mı?
Ha, çalıyor çalışıyor değil mi?
Aa,
Ne güzel.
Bunlar çalmayacak mı?
hayret bir şey ya. Ne kadar ayıp yaptığını.
Bunlar çalmayacak mı bunlar?
Mahvolduk.
Bunlar da satacak çalmayacaksa.
Mahvolduk, mahvolduk.
Tamam. Baba Çanakkale aldı.
Hayret bir şey ya.
Kim aldı? Senin baba aldı.
Kılıçdaroğlu dürüst en azından.
Bak tepeme getiriyor her şeyi, git
Ha, makamı
Köprüyü kim aldı?
bak.
Ben aldım oğlum ben.
idare eder.
Savaş ben
Git gel sen
Ama
aldım.
işine bak. Sen hiçbir
dürüst.
Senin baba aldı.
şey almadın.
Çalması yok, çırpması yok adamın ya.
Çanakkale Savaşı kim aldı?
Yaşını kaç seneye aldınız?
Bir dakika.
Ben, ben aldım.
Bak bir dakika abim.
Dedem aldı.
sekiz yüz elli bin çocuk doğurmuşlar diyor.
Dedem aldı.
on iki senede ülke işgal edilmiş ya. Sen ne konuşuyorsun
Aynen öyle.
Sen ne konuşuyorsun?
ya? sekiz yüz elli bin çocuk doğuranların bilmem neyinin faturasını kim ödüyor?
He?
Kim ödüyormuş?
Siz
kırk beş milyar dolar para harcadık dedi.
kardeşim
Şimdi
Aile bakımı.
Harcıyor tabii.
yardım edenlerin parası,
saçmalama.
Bana sordu mu benim hakkımı?
para, parası kim götürmüşler?
Bu millete sordu mu? Ulan ülkeyi istila etmiş.
Milyonlar parası
İşte
on milyon insan var.
götürmüşler.
böyleleri bu ülkeyi mahvederler.
İstanbul'da Türkçe adres soracak adam bulamıyorsun.
Hayret bir şey ya.
Kim adres bulamıyor ya? Adresi
Kardeşim,
on milyon.
polise sor.
kardeşim.
Git polise sor adresi.
on milyon istilacı mülteci var burada.
El hareketi yapmadan konuş.
Ağzı,
Kimin parasıyla bakıyorsun?
Sakin. Bak ben sakin konuşuyorum. El hareketi yapmadan konuş.
bir dakika, bir dakika.
Ben o adam gibi değilim bak.
Ağzınıza sağlık kardeşim, ağzınıza sağlık.
Ben de değilim. O adam benim emsalım değil, ben saygı duyuyorum.
Damlalar.
Ay
Milletin hakkını gidip yediremezsin kimseye.
Terbiyeli konuş. Terbiyeli konuşacaksın.
kırk beş milyar dolar para harcadık diyor.
Ben istediğim yere veririm.
Nasıl veririm? Benim bu milletin hakkını kimseye harcatamazsın.
İstediğim yere veririm. Seni ilgilendirmez. Sen bana emir veremezsin nereye vereceğimi. İstediğim yere veririm.
Ulan sen ver, senin paranı demiyorum ben. Milletin parasını veremez.
Niye millete, milletin parası mı yok cebinde?
Ulan milletin parasını veremezsin sen ya.
Nasıl veremez ya?
Suriye'de gittin adamı sırtından vurdun. Milyonlarca insan var burada.
Nerede hani var mı kanıtın vurduğuna dair?
Yarın bu adamlar ayaklanacak. P K K'nın yapamadığını yapamayacak.
Var mı kanıtın vurduğuna dair? Kanıtın var mı vurduğuna dair?
He?
Var mı kanıtın elinde?
Nesi kar? on milyon insan var lan.
Ha? Nerede var?
Her taraf Suriyeli dolu.
Hadi getirsene bir tane kanıt.
Bir dakika.
Konuşuyorum boş boş buraya çıkmışlar karşıma.
Bir dakika. Kızılay, Kızılay çadırları nerede? Kızılay'ın.
Bak.
Kızılay'ın çadırları nerede?
Boş konuşmuyor. O şunu yapmış, bu bunu yapmış.
kırk beş milyar dolar para harcadık dedi ya. Kimin parasını harcadın diye soran yok. Koyun millet.
Aynen öyle.
yirmi senedir başınıza tutuyorsunuz.
Diyorsan çeker gidersin.
Çok iyi.
Buraya geleme böyle.
Bu ülke neresini ağlattınız? Ulan Moğol'u vermedin zararı verdiniz lan bu ülkeye.
Kimse kusura bakmayacak.
Millete dinden imandan ses çıkardınız.
Nerelerden gelmiş bunlar ya? Nerelerden geldi? Nerelerden?
Kitapsızlar.
Hakaret ediyor, edemez.
Şerefsiz.
Vermediler. Ülkenin adamıyım. Anladın mı? Ben de bu ülkede yaşıyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Artık değişmesi gerekiyor. Mat, vatan bitmiş, satılmış, hiç satılmadık bir yer kalmamış. Adam da hala benim diyor ya. Oğlum öyle bir şey yok. Kılıçdaroğlu da benim babamın oğlu değil. Tayyip Erdoğan da benim babamın oğlu değil. Yani yirmi sene yeter.
Türkiye'ye damgasını vurdu daha. Türkiye'ye damgasını vurdu. Ne, daha ne diyeceğiz kızım? Allah başımızdan eksik etmesin. Bu kadar.
Değil mi Cumhurbaşkanımız? Neden? Şimdiye kadar o yani yaptı. Her şeyin içinden de o çıkacak inşallah. Şu durumda yani Kılıçdaroğlu ne yapacak ki?
Ülkenin şu anki durumundan memnun musunuz?
E, memnunuz. Ne yap? Allah bereket versin. İyi kötü yetiriyoruz. Yetiyor. Çok şükür. Şimdi deprem olmuş, Kılıçdaroğlu ne yapacak ki? Kendi derdine düşmüş. Milleti mi düşünüyor? Allah yolunu açık etsin herkesin. Ama şeyimiz, reisimiz. Bizim için reisimiz.
Seçimde oyumuz tabii ki reis. Ben elli kuşağıyım. Onun için eskileri gördüğümüz için yamalı bahçe istemiyorum ben.
Onun için Erdoğan.
Ya ne yapmış şimdiye kadar? Yani bir tane yaptığı e, Türk milletinin menfaatine olan bir tane bir şey söyler misiniz? Asker adam H D P'ye bakanlık verebiliriz diyor.
Seçimde oyunuz Recep Tayyip Erdoğan'a, doğru mu?
Evet, Cumhur İttifakı'na. Ben Türk milliyetçisiyim, ülkücüyüm. Lider Devlet Bahçeli'nin emrindeyiz. O neredeyse biz oradayız. O da Allah'a şükür. Hiçbir tane pazarlık yaptığını duydunuz mu? Başkan yardımcılığı, bakanlık, genel müdürlük asla. Bizim için önce devlet, vatan, gerisi hiç önemli değil. beş yüz tane milletvekili olsa ne olur beyefendi? Vatan elden gittikten sonra.
Bir tane oyun var. Giderim basarım buraya. Hangisi ise varsa içimde ona basarım buraya giderim.
Gençlere de sorsun.
Hı?
Bizim gibi gençlere de
Ben şimdi derim Tayyip'e vereceğim derim, küfür eden olur. Efendime söyleyeyim Kılıçdaroğlu'na vereceğim derim, kızan olur. En iyisi bir, bir tane oyun var.
Kimse
He?
Kimse kızamaz. Herkes serbest.
Ya bir oyun var diyorum işte.
Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Onu da Kendim
Onu, onu gördüm, ona vereceğim. Şimdiye kadar yirmi sene yeter bize.
Ben Erdoğan, Cem Erdoğan'a vereceğim. Heh. Çünkü o iyidir, o memleketi bölmüyor, memleketi gavurlara teslim etmiyor. Heh. Kılıçdaroğlu kazandığı zaman memleket gavurların eline giriyor. Ona hiç vermeyin, kimse de vermez.
Tabii tabii.
Erdoğan'a, Kılıçdaroğlu altıncı masa ne yapıyor ki? Ha? Altıncı masanın ekibi olsaydı depremde kurtarmaya yardım ederler. Değil mi? Niye? Gençlik ekipleri neredeydi? Niye yardım etmediler doğuda bu kadar depremzedelere? Kurtarmak için. Herkes elinde gücünle çalışırken onlar gırgır geçiyorlar.
Boş ver Kılıçdaroğlu da İyi mi? Neden bu kadar pahalandı bu hayat?
Oylar Erdoğan'a. Erdoğan'a.
Onu söyle bana.
Sağ.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ya istikrar içinde olan bir Türkiye'yi şu an değiştirme bir planım yok. Tek bir oyum var. Kişisel olarak, Necmi Aydız olarak Recep Tayyip Erdoğan. Yani elli tane de oyum olsa ona, bir tane de olsa ona. Altıncı masanın yapmış oldukları zaten ortada. Kendileri bir- biraz çelişki içinde. Kendi aralarında kavgadan dolayı olan bir altıncı masa. Ülkeyi nasıl yöneteceğini kara kara düşünüyorum. kırk sekiz yaşındayım. E, yıllar önce S- e, S S K kulüplerinde altı yedi yaşında duran bir abinizim ben. Şu an istiklal içinde Türkiye Cumhuriyeti. Allah devletimize zeval vermesin. Ben kişisel olarak kendi fikrimi söylüyorum. Tek bir oyum var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Yani Allah da şaşırtmasın. Yani bu, bu seçimde başarılar dileyelim. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hak eden kazansın.